Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi.
Agresif ama oldukça nazik bir İstanbul beyefendisi.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya. Siz hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gülersem Cebin Dolar'ın on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar söylediğim gibi Ağustos ayında koltuklarımız geliyor Allah'ın izniyle. Türkiye'de sadece üç kişi de olacak. Hatta dünyada sadece üç kişi de olacak. Biri bende, ikisi sizde. Arkadaşlar söylediğim gibi iki ayda falan tasarlanıyor. Bunlar özel tasarım. Yani Ağustos ayının ikinci haftasında muhtemelen bitmiş olacaktır. Bu koltuklardan birini istiyorsan tek yapman gereken şey videoyu beğenmek, yorum atmak ve abone olmak. Bu kadar basit. Üstünde Sempatuco mu yazacak yoksa kazanan kişinin ismi mi yazacak? Onu onlarla görüşeceğim ben. Hani ona göre sizlere gelecek, yapmanız gereken beğenmek arkadaşım. Bunu, yani ne var yani bunda yani, bu kadar basit yani. Arkadaşlar adaletli bir şekilde seçeceğim. Belki canlı yayın açar, oradan seçerim kazananları. Öyle söyleyeyim. Neyse videomuza geçelim. Normalde bak bir tane yedi, size kıyamadım, iki yaptım. Daha ne yapayım ya? Belki üç bile yapabilirim. Bilmiyorum yani, durumuma göre.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Arkadaşlar bana komikli video atmak istiyorsanız Discord adresimize gelebilirsiniz ve Instagram adresimden gönderebilirsiniz. Hey dostum, eğer bu videoyu beğenirsen umarım hayalini kurduğun şey gerçekleşir. Lan sen kimsin? Çat çat çat. Akraba story. Bu ne birader, transa soktu beni. Oh, what the hell? Ne? Mbappe'ye dönüştü lan. Çok ananı satayım. Benziyor zaten ki. Bir şey diyeceğim, Neymar'a da benzemiyor mu? Bak gözlerine iyi bakın. Bak burada Neymar'a da benziyor, Mbappe'ye de benziyor. Neymar'la Mbappe'nin aşk meyvesi mi hocam? Arda gelen her topa vurunca Modric galiba.
Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Hemşire, beyefendi sadece kolunuzu sıyırın. Dedim ne yapıyorsunuz? Güvenliği çağıracağım, o sırada ben. Tok hafif ticari, o sırada enişteler.
Vinicius ve Rodrigo gol attıktan sonra onlarla uyum sağlamak için Arda Güler'in yaptığı mistik dans.
Manzaranda cenneti tadarım boynunda.
Seni içime çektim bir nefeste.
Seni içime çektim.
Bir de Icardi'nin yerine köylünün kafasını koymuşlar birader. Ne alaka? Lütfen bizden korkmayın.
Lütfen bizden korkmayın, çocuklar abartmayın, acı da hissetmeyin.
Çocuklar abartmayın. Hissetmeyin.
İnsanlar biz aynıyız.
Aynıyız.
Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı.
Gamla kağıttan top savaşı yaparken yaptığımız en küçük top orta sıralarda oturan Pikmi kıza gelince verdiği inanılmaz tepkinin akıllı tahtaya yansıması. Ne yaptığını zannediyorsun sen ya? <laughs> Hocam! Ali kafamı kağıt attı. Var ya ne çektim ben ya. Zeynep vardı pikmi kız. <laughs> Hacı bak yemin ederim başıma gelene bak ya. Ya şakalaşıyoruz tamam mı? Bu bana vurdu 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 vurdu. Ya yapma falan filan diyorum aga. Ya ben gitti ya dedim. Böyle hani vurmadım yani. Şu hani ittiriş yani. Birader bir anda yere attı falan bayıldı kız. Ananı satayım dedim ne oluyor? Hoca geldi ağzıma s**tı ya. O gelmişti aklıma. Bunu da mı yaptınız? Ananı satayım bu ne? Oh man biraz biraz garip durduğunu ben de farkındayım. Bu ne? Ah man. Ey dostum bu iş bu işin sonu iyi değil ha. Matematik dersinde aşko kuşko ödev kontrolcü kız yanıma gelip ödevimi sorduğunda yapmadım dedikten sonra artı at dememle beraber kızın bana gösterdiği performans. Oğlum o parmak ne? Parmağın ceza emniyeti olması lazım. O ne? Yanlışlıkla birinde çok affedersin. Yani neyse hocam.
Ne dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi gibi dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi gibi. Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lider.
Dünya lideri.
Tok otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.
Ya ne alaka? Aa, bu videoya atan kişi ulaşacağım arkadaşlar. Ya birader ne Allah'ım organizasyon yapmışlar ya. Allah'ım manyakları ya. Oğlum şarkı markı çok iyiydi ya. Ey Allah'ım. Bu arada arkadaşlar lütfen duyar kasmayın. Ali Cabbar hikayesi anonim bir hikayedir. Yani o gerçeklik payı yok yani, anladınız mı? Öyle şey yapmayın yani. Sonra yorum abi sen ne yapıyorsun? Ne yaptın? Arkadaşlar Cabbar hikayesi yani gerçeği yansıtmayan bir hikaye. Öyle prim yapılsın diye yapılmış bir hikaye.
Uzmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele dar kemer.
Yıllara göre Türkiye'deki eşek sayısı. Arda Güler, Güler her topa vurunca Real Madrid.
Sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Beşiktaş'ın üç milyon teklifini gören Ramos.
Bunlar selam mı?
Gülüşe bak ya.
Bunlar, ben bunları senin bir dakika. Bunu bunun için mi getirdin?
Bu arada bu arada vallahi Beşiktaş'ın böyle kritik atışları var arkadaşlar. Gülmeyin sakın. Hatırlatırım Guti, Pepe. Yani Pepe döneminde Sergio Ramos'tan bence daha iyiydi yani. Guti de gayet iyi bir isimdi. Bence Ramos'u bu kadar istiyorlarsa ala, böyle şeyler alabiliyor Beşiktaş aga.
Gülü sevdim, dikeni battı, sizi sevdim, kalktı abi hayran.
Abi ayran. O oğlum parmağı yakından görünce bir şaşırdım hocam. Sınav esnasında sıfır sıfır beş saniye arkadaşımla göz göze geldiğimi gördükten sonra hoca. Sınıfta çubuk kraker açmışımdır. O sırada bin metre öteden kokusunu alan o çocukları.
Bu da ne böyle?
Bu da ne böyle? Nedir bu? Doğru hocam, güzel tespit. Güzel tespitlere bayılıyorum ya. Bir de böyle saçma geliyor bu görüntü, hoşuma gidiyor.
Gün Midpoint'e gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi.
Her yapacağınız için. Heh, video bitmiş arkadaşlar. Ya ne alaka, yeter ya. Adamı git. Aa! Ateş ver ne de duman ama.
Tutuşur alevler.
Darwin'in sesi de güzel ama Gumball'ın sesi çok iyi abi. Ben geçen bir şarkısını dinlerken o bildiğin sanatçı gibi söyletmiş. Yani bak en güzel sesler Gumball karakterlerine ait abi.
Okay,
Fırat Su mu? What the hell? Hayatımda ilk defa gördüm lan. Instagram karesinde haksızlık yapmayalım. Oradan gönderilen bazı videoları da izleyip videonun artık sonuna gelelim Dodo dostum. Tamam dostum, anladık, üniversitede ne olabilirsin ama çocuk parkında kral benim.
Anne! Takkemi bulamıyorum. Takkemi bulamıyorum.
Çok kızgın ya.
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
Benim storyleri veya postlarımı izlerken vay bu çocuk çok iyi süpermiş mi diyorsunuz yoksa git başımdan mı be diyorsunuz?
Sen olmadan da yine geçer nasıl?
Like we know what they sound like.
Diyor biliyorum.
Well, he went this way.
Efsane videodur ha.
He went that way. And then he went this way. And then I go this way. And then I go that way. Oh God. Oh my God.
Oh, Spider-Man! Olay yeri intikal. Kötü gelin kaynanasına bakın ne yaptı Part bir. Kıvayi! Kıvayi! Bir sonraki videomuz Kıvayi olsun mu? Yorumlarda belirtin. Bak müziği duyunca aklıma direkt bak bu direkt Kıvayi hep bir poster. Kötü gelin kaynanasına bakın ne yaptı. Part bir. Kötü gelin kaynanasına ne yaptı? Part bir. Dolar yirmi üç T L olunca cebimde kalan son beş T L'yi karşıma alıp konuşuyorum.
Soruyorum sana nasılsın? İyiyim diyeceksin değil mi bana? Çok iyisin aslında. Çok iyisin oğlum. İyisin. Dur ben sana söyleyeyim nasılsın. Mutsuz, yalnız, kırgın, yorgun.
Soruyorum sana nasılsın? O reis. Neymar Mbappe.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizler arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Tunç arkadaşlar.
A ver los memes de los Chocoflakes de ahora. ¡Salseo! A ver qué otro. A ver los memes.
Masaya vuruyor ya. Aa, öküz gibi gülüyor ya.
Geçmişin silinecek.
Havalı dostum.
Yakın.
Bu arada Twitch'e daha çok benziyor sesi. Ah, stop! üç Ferrari ve bir villa için beni yarım saat tokatlar mısın? Oğlum bu nasıl bir... Dürüst ol. Hocam neyse.
Değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Sefer sağında sinek var. Lan daha sağını solunu bilmiyorsun.
Benim sağım solum belli olmaz.
Pardon, bir kahve ne kadar acaba?
altı dolar.
Size kahve karşılığında gizemli kutu versem olur mu?
Aa, ödemeyi gizemli kutuyla alıyor muyuz?
Gizemli kutu mu?
Evet.
Tamam hadi yapalım.
Hayır.
Anlaştık o zaman.
Hayır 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 hayır.
Ya?
Ben yandaki marketten geliyorum ve bu herif dolandırıcı. Şunlara bak, şey yaramaz. Bak karısının fotoğrafı. Karısının fotoğrafını koymuş.
E, çok üzgünüm. Size ne kadar borcum var?
Bin dolar.
Size şu an bin dolar verebilirim. Yoksa kutuyu mu tercih edersin? Aha.
Belki de gizemli kutuyu almalıyım. gizemli kutu severim.
Bak ne varmış? Bak.
Ananı
Oh man. What the? Oh. Hell no. Hacker ev adresimi söyler, iki haftadır kayıp olan ben.
Ne ateş var ne de duman ama. Ne ateş var ne de duman.
Oh, Dodo dostum, burada iki adam mı var yoksa ben mi yanlış görüyorum? Güzel söylemiştir hacı, ben...
Şu gördüğünüz domates büyük marketlerde otuz dokuz lira.
John Wick!
Cumartesi ve çarşamba pazarında yüzde yüz yerli.
Hey yo! John Wick ekonomik sıkıntılar yaşıyor he?
Domatesi sadece on beş lira. Aklını kullan, akıllı ol.
Severdim dağlar boynunda, sen aşkı anlamaz bilmem. Yine severdim.
Sanma siler gidişini.
Seni her gün okulda izliyorum, seninle konuşmak istiyorum ama korkuyorum. Neden? Çünkü hep bu şekildesin. Okan Er abi.
O
Oralet Sevenler Birliği.
Sevgilin var mı? Var. Sevgilim eşittir hamburger.
Ne alaka? Ne alaka? Bu adamı da var ya ne izlerdim ha, karizmatik adamdır. Neyse arkadaşlar bence burada bitirelim. Yani sonu yok ve gerçekten çok iyi videolar yapmışsınız. En iyi serilerden biri olduğunu söyleyebilirim. İnşallah gelen birisine çıkar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm bay bay. Ee, kendinize iyi bakın.